Squid Game bize Kore'nin birçok popüler oyuncusunu tanıttı. Ancak onların hayatları hakkında çok az şey biliyoruz. Bu yüzden bugün sizlere her birinin aşk hayatını anlatan bir video getiriyorum. Araştırmalarım sırasında aynı oyuncu kadrosunda gerçek hayatta birlikte olmuş birkaç oyuncunun olduğunu keşfettim. Bunların hepsini burada anlatacağım. Bugün Charlie Tales'de Squid Game'in gerçek çiftlerinden bahsedeceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Gi-hun ile başlayalım. Onu elli iki yaşındaki oyuncu Lee Jung-jae canlandırıyor. Şu anda bir sevgilisi var ve adı Lim Sae-ryung. Neredeyse on yıldır birlikteler. O bir oyuncu ya da eğlence dünyasından bir isim değil. Güney Kore'de oldukça tanınan bir iş insanı. Daesung Group'un başkan yardımcısıdır. Bu şirket Güney Kore'nin önemli bir holdingidir. Lee Jung-jae ile ilişkisinden önce Güney Kore'nin en zengin adamlarından biri olan Samsung Electronics'in şu anki başkanıyla evliydi. Bu evlilik ülkenin en büyük şirketleri arasında güçlü bir bağ anlamına geliyordu. Bu ilişkiden iki çocuğu oldu. Ancak ikili iki bin dokuz yılında boşandı. iki bin on beşten beri hayatını Lee Jung-jae ile paylaşıyor. Şimdi sıra sevgili Sae-byeok'a geldi. Jung Ho-yeon adlı oyuncu tarafından canlandırılmaktadır. iki bin on beş yılından beri Koreli aktör Lee Dong-hwi ile bir ilişkisi vardı. Kore'deki en sevilen çiftlerden biriydiler. Ancak neredeyse on yıl süren ilişkilerinin ardından iki bin yirmi dört yılında ayrıldılar. Şu anda Jung Ho-yeon bekar ve oyunculuk kariyerine odaklanmış durumda. Tanınmış markalar için model olarak çalışıyor. Şimdi ise işe alımcıya geçelim. Onu kırk beş yaşındaki oyuncu Gong Yoo canlandırıyor. Kendisi Güney Kore'nin en tanınmış oyuncularından biri. Resmi olarak bir sevgilisi yok. Ancak hayatı boyunca birçok oyuncuyla adı anıldı. Örneğin başarılı dizi Goblin'de başrolü paylaştığı Kim Go-eun ile. Fakat hiçbir zaman doğrulanmadı. Ayrıca popüler film Train to Busan'da rol arkadaşı olan oyuncu Ahn So-hee ile bir ilişki yaşadığına dair söylentiler ortaya çıktı. Söylenti ikisinin birlikte akşam yemeğine giderken görülmesiyle başladı. Ancak yine her şey yalanlandı. Şu an için o bekar. Sang-woo, aktör Park Hae-soo tarafından canlandırılıyor. iki bin on üç yılından itibaren müzikal oyuncusu Lim Kang-hee ile uzun bir ilişkisi oldu. Ancak iki bin on yedi yılında ayrıldılar. Bir süre sonra eğlence sektöründen uzak bir kadınla tanıştı. İkisi iki bin on dokuz yılında oldukça özel bir törenle evlendiler. iki bin yirmi bir yılında ilk çocuklarını dünyaya getirdiler ve mutlu bir aile oldular. Şimdi de frontman hakkında konuşalım. Onu elli dört yaşındaki oyuncu Lee Byung-hun canlandırıyor. Şu anda iki bin on üç yılından beri evli olduğu oyuncu Lee Min-jung ile bir ilişkisi var. Lee Min-jung, Güney Kore'nin tanınmış oyuncularından biri. Birçoğunuz onu iki bin dokuz yapımı Smile You adlı yapımdan hatırlayabilir. Ancak ben şahsen onu Boys Over Flowers'taki rolüyle hatırlıyorum. O, dizinin sonunda Gu Jun-pyo'nun evlenmek üzere olduğu kızdı. Şu anda o ve Lee Byung-hun'un iki çocukları var ve evlilikleri on yılı aşkın süredir devam ediyor.
Ancak bu ilişki birçok zorluk yaşadı. iki bin on dört yılında düğünlerinden sadece bir yıl sonra oyuncu polise şikayette bulundu. Çünkü iki Koreli model tarafından şantaj yapılıyordu. Peki olayın aslı neydi? Açığa çıktığına göre bu iki kadınla evlilik dışı bir ilişki yaşamıştı. Ancak ilişkiyi bitirmeye karar verdiğinde kadınlar ona beş milyar won ödemesi için şantaj yaptı. Amaçları evliliğini mahvederek bir skandal yaratmaktı. Sonunda olay basına sızdı ve oyuncunun kariyerine büyük zarar verdi. Binlerce hayran eşine sadakatsiz davrandığı için kariyerinin boykot edilmesini bile istedi. Lee Byung-hun kamuoyu önünde medyaya özür diledi ve eşinden de affını istedi. Tüm bu olaylara rağmen Lee Min-jung evliliğini sürdürmeye karar verdi ve o zamandan beri herhangi bir sorun olmadan on yılı aşkın süredir birlikteler. Pek az kişi oyuncu kırk dört yani Deli Kadın'ın gerçek hayatta gemi kaptanıyla sevgili olduğunu biliyor. Evet, doğru duydunuz. İkisi de Squid Game'den önce bir ilişki yaşadı. Şaman aktris Chae Guk-hee tarafından canlandırılıyor ve aktör Oh Dal-soo ile iki bin sekiz yılında birlikte bir tiyatro projesinde yer aldıklarında tanıştı. Ancak romantik ilişkileri aslında iki bin on iki yılında The Thieves filminde birlikte çalıştıklarında başladı. Her şey gizli tutuldu ve ancak iki bin on altı yılında ilişkilerini kamuoyuna açıkladılar. Ne yazık ki birçok Koreli çiftin başına gelen şey onların da başına geldi. İlişkilerini duyurduktan sonra iki bin on sekiz yılında ayrıldılar. Yani toplamda beş yıl birlikteydiler. Kader onları bir kez daha bir araya getirdi ve Squid Game sayesinde aynı projede yer aldılar. Ancak karakterleri hiç etkileşime girmiyor. Şimdi de Thanos'a geçelim. Onu otuz yedi yaşındaki oyuncu Choi Seung-hyun canlandırıyor. Kendisi daha çok top olarak bilinir ve resmi olarak bekar. Ancak adı Güney Kore'nin tanınmış oyuncularıyla anıldı. Örneğin iki bin yirmi yılında oyuncu Kim Ga-bin ile romantik bir ilişki yaşadığına dair söylentiler çıktı. Bu iddiaların kaynağı iki oyuncunun birlikte sarıldığı bir fotoğrafın viral olmasıydı. Ayrıca o dönemde ikisi de sosyal medyada şüpheli paylaşımlar yapıyordu. Örneğin her biri Instagram hesaplarında deniz manzaralı bir dairede çekilmiş fotoğraflar paylaştı. Bu durum birçok kişinin ikisinin aynı dairede olduğunu düşünmesine neden oldu. Ayrıca aynı pijamaları giydikleri şüpheli fotoğraflar da paylaşıyorlardı. Basın bu konuyla ilgili sorular sordu. Ancak ikisi de hiçbir şeyi doğrulamadı ve her şey sadece bir söylenti olarak kaldı. otuz bir yaşındaki on bir numaralı muhafız Park Gyu-young tarafından canlandırılıyor. Resmi olarak bir partneri yok. Ancak hayranlar onun aktör Lee Hyun-woo ile bir ilişkisi olduğuna dair söylentiler çıkardılar. İkili A Good Day to Be a Dog adlı dizide birlikte çalıştı. O zamandan beri aralarında belirgin bir kimya olduğu görülüyor. Ancak oyuncular bu ilişkiyi reddettiler. Şimdilik kendisi resmen bekar.
Hamile oyuncu, aktris Jo Yuri tarafından canlandırılmaktadır. O, Is One adlı müzik grubunun bir üyesi olarak tanınmaktadır. Şu anda bilinen bir ilişkisi yoktur. Ancak birçok kişi onu dizideki rol arkadaşı Im Siwan ile ilişkilendirmiştir. O, dizide karakterinin eski sevgilisi olan bir YouTuber'ı canlandırmaktadır. Bu söylentiler birçok röportajda birlikte çok samimi görünmeleri nedeniyle oldukça yayılmıştır. Im Siwan birçok durumda ona karşı son derece dostane davranmaktadır. Kendi gözlerinizle bakın, kimya oldukça belirgindir. Ancak aralarında romantik bir ilişki olduğuna dair kesin bir kanıt bulunmamaktadır. Aslında biraz araştırma yaptım. Im Siwan'ın bir iş arkadaşıyla romantik olarak ilişkilendirilmesi ilk kez olmuyor. iki bin yirmi yılında Run On adlı dizide rol aldı. Burada aktris Shin Se-kyung ile ekranı paylaştı. O dönemde de ikisinin birlikte olduğuna dair söylentiler yayıldı. Bunun nedeni bir kamera arkası çekimi sırasında ikisinin çok samimi göründüğünün medya tarafından öne sürülmesiydi. Her halükarda bu ilişki de doğrulanmadı. Bu bağlamda Im Siwan'ın gerçekten de kadın rol arkadaşlarına karşı çok dostane olduğu biliniyor. Geçmişte de böyleydi. Bu yüzden Jo Yuri ile olan kimyası oldukça anlaşılabilir. Ayrıca oyuncunun otuz altı yaşında olduğunu ve onun yalnızca yirmi üç yaşında olduğunu unutmayalım. Kore'de yaş farkı önemli bir engeldir. Jo Yuri röportajlarında çekimlerden önce oyuncu kadrosundan hiç kimseyi tanımadığını ve çoğu oyuncunun kendisinden daha büyük ve daha deneyimli olduğunu belirtmiştir. Bu yüzden herkes ona yardımcı olmak ve sürece uyum sağlamasına yardımcı olmak için çaba göstermiştir. Bu nedenle Im Siwan'ın ona karşı nazik olmasını anlayabiliriz. Sadece harika bir kimyaya sahip iki arkadaşlar. Polisten bahsedelim. O, otuz üç yaşındaki aktör Wi Ha-jun tarafından canlandırılmaktadır. Squid Game'den önce birçok yapımda rol almıştır. Şu anda bekardır. Ancak Graduation adlı dizide başrolü paylaştığı aktris Jung Ryo-won ile çıktığına dair söylentiler vardı. Ancak bu iddiaları destekleyen herhangi bir kanıt bulunmamaktadır. Bunlar sadece canlandırdıkları karakterlerin fotoğraflarıdır. Oyuncu yüz yirmi, otuz dokuz yaşındaki aktör Park Sung-hoon tarafından canlandırılmaktadır. O, aktris Ryu Hyun-kyung ile altı yıllık bir ilişki yaşamıştır. Ancak iki bin on yedi yılında farklı yollar seçmeye karar vererek ayrıldılar. İlişkileri iyi bir şekilde sona erdi ve hala meslektaş olarak kalmışlardır. Şu anda bekardır. Dae-ho, otuz dört yaşındaki aktör Kang Ha-neul tarafından canlandırılmaktadır. O, bekardır. Ancak aktris Kim So-eun ile birçok kez ilişkilendirilmiştir. Bunun nedeni Morning Gave adlı film de dahil olmak üzere birçok projede birlikte rol almalarıdır. Aslında bu iki oyuncu uzun yıllardır birbirlerini tanımaktadır ve hatta aynı üniversiteye gitmişlerdir. Ancak bu söylentiler aktris tarafından yalanlanmıştır. Kim So-eun, Kang Ha-neul'ü büyük bir dost ve aile üyesi olarak gördüğünü açıkça belirtmiştir ve onun için aile üyeleri romantik bir ilişki yaşayamaz.
Oyuncu iki yüz kırk altı kırk üç yaşındaki Lee Jin-uk tarafından canlandırılmaktadır. O, iki ünlü aktrisle ilişki yaşamıştır. İlki, Air City dizisindeki rol arkadaşı Choi Ji-woo idi. Bu ilişki iki bin dokuzdan iki bin on bire kadar sürdü. Ancak medya ilgisi nedeniyle çok zorluk yaşadılar. Daha sonra iki bin on dört yılında aktör Kore'nin ünlü yüzlerinden Gong Hyo-jin ile çıkmaya başladı. Ancak ilişkileri yalnızca üç ay sürdü. Günümüzde ünlü bir idol olan Krystal ile ilişkilendirilmektedir. Bunun nedeni ikisinin iki bin yirmi dört yılında bir beyzbol maçında birlikte görülmesidir. Şu ana kadar bu ilişkinin doğrulandığına dair resmi bir açıklama yoktur. Ancak hayranlar ne olacağını görmek için dikkatle takip etmektedir. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.